Herkese merhaba arkadaşlar. Patates kızartmasını mutlaka bir de bu şekilde deneyin. Ben şimdi hemen yapmaya başlıyorum. 3 tane patatesimi bu şekilde doğradım. Çiğden patates. Yani haşlamadım. Bu şekilde doğradım. Şimdi tavama alıyorum. Üzerine şöyle bir yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonrasında suyunu çekip artık kızarmaya başladığında da şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyeceğim. Şimdi ben bunun kapağını biraz da tuz atıp kapağını kapatacağım. Suyunu çekip kızarmaya başladığı zaman da tereyağını ekleyip yavaş yavaş kızartmaya başlayacağım. Ben suyunu genelde göz kararı ayarlıyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde patatesin arasında gözükecek kadar su ekliyorum. Şimdi tuzunu da ekledim. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekip kızarmaya başlayana kadar o şekilde bırakacağım. En son artık kızarmaya başladığı zaman da bir yemek kaşığı tereyağını ekleyip güzelce kızartacağım. Hadi pişmeye bırakalım. Artık kızarmaya başladılar. Suyunu tamamen çekti. Tereyağı eklemeseniz de olur. Ama tereyağı gerçekten lezzet katıyor. Ben şöyle
Güzel.
hafif çok fazla
Anne, kedi kadar ister misin?
ne açayım?
Tamam.
Tamam. Patatesleri de çok böyle hırpalamadan hafif karıştıracağım. Biraz kızarmaya başladıktan sonra karıştıracağım. Şimdi yine kapağını kapatıyorum.
Anne, anne.
Efendim oğlum. Patateslerimiz çok güzel kızardı. Bunu böyle sade de yiyebilirsiniz ama isterseniz.
Anneciğim, bak hiç yarım bırakmadı hortum.
Efendim oğlum.
Yedim yedim hepsini bitirdim.
Aferin sana.
Mizah bırak diyoruz.
Yarım bıraktı.
Hı?
O da yesin. Değil mi oğlum? Şimdi üzerine biraz.
Bizimkini yapma.
Tamam, sizinkine yapmayacağım. Karabiber. Sizinki bak orada. Şeyde. Biraz kekik.
Anne bir de su getir.
Tamam oğlum. Biraz da pul biber ekliyoruz. Çok harika görünüyor. Bakar mısınız? Mutlaka patatesi bu şekilde deneyin.
Kızım sen.